Ha, kuzu etini kaldırmayın kızım. Kemal fasulye istediydi. Daha onu kaynatacağız.
Yaparız abla. Hadi sen salona geç otur. Sana bir kahve yapsın Kiraz. Yorgunluk kahvesi.
İyi yapsın da fasulyeyi ocağa koyalım öyle. Eli kulağında gelir şimdi Kemal.
Abla.
Aman Kemal deyip duruyorum değil mi? Haldun, Haldun. Hey Allah. Evladım rahmet istedi benden.
Abla Kemal dedin ya. Ben de... Neyse Kiraz. Hadi kavuralım şu eti kızım.
Sen de aklım gitti sandın değil mi Fidan? Yok bir şey. Kafam yerinde henüz çok şükür. Öyle bir dilim sürçtü diye deli muamelesi yapma bana.
Ablacığım kızma dur. Aa, gel.
Ben çıkıyorum anne, çok gecikmem.
Tamam kızım, güle güle. Hayırlı işler sana da. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Gördüğün gibi Yasemin'in işe gittiğini hatırlıyorum. Rahat ettin mi?
Ne oldu yenge?
Ne olacak? Bu yengen evham hastalığından muzdarip kızım, bilmiyor musun? Pireyi deve yaptı yine. Hadi güle güle, geç kalma.
Güle güle.
Tamam, hoşça kalın.
Gel hadi gel, kahvelerimizi içelim. Gel.